Merhaba arkadaşlar, Tekno Show YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size Xiaomi cihazlarda daha iyi ses deneyimi nasıl elde edersiniz bunu göstereceğim. Öncelikle ayarlar menüsüne giriş yapmanız gerekiyor. Daha sonrasında ses ve titreşim menüsüne tıklayarak devam ediyorsunuz. Burada sekmeyi alta doğru kaydırarak en alttan ikinci seçenek ses ve efektleri seçeneğine tıklayarak devam ediyorsunuz. Şimdi çoğu cihazlarda bazen giriş segment cihazlarda Dolby Atmos olmayabilir. E, standart e, Xiaomi ses veya ses efekti olarak da sistemde gözükebilir. Ama Dolby Atmos'u kullanmanızı öneriyorum eğer telefonunuzda varsa. Bu zaten varsa da otomatik olarak geliyor, bilginiz olsun. Daha sonrasında Grafik Equalizer menüsüne tıklayarak devam ediyorsunuz. Burada özel menüsü zaten size de seçili olacak. Burada gördüğünüz gibi hemen buradan işlemi yapıyorum. Bunlar zaten aynen bu şekilde gösterdiğim gibi olacak. Yani tek böyle bir çizgi ve sıra halde sistemde belirli olacak. Bunu bu şekilde bunları yukarı çekerek, biraz zor oluyor kusura bakmayın. Bunları bu şekilde en tepeye doğru çekiyorsunuz. Ve aynı şekilde bu şekilde fulllediğiniz zaman sadece sol taraftan ikinci sekmeyi çok hafif aşağı indiriyorsunuz. Biraz daha indirelim. Bu şekilde yaptığınız sürece daha iyi ve daha net sesler elde etmiş olursunuz.